Hadi kapat.
Ya hayır sen kapat.
Ya sen kapat.
Ya Sadi olmaz, sen kapat.
Ben kapatamam ki, sen kapat.
Ya sanki ben kapatabilirim Sadi. Hadi sen kapat.
Bak o zaman aynı anda, tamam mı? 1, 2, 3.
Ya ben kapatamadım.
Ben de şey yaparım bak bu sefer o zaman. 5'e kadar sayalım, tamam mı? Hadi. 1, 2, 3, 4, 5. Ya yine kapatamadın ya. Of.
Ne oluyor içeride kız?
Ay kapatamadılar bir telefonu.
Görgüsüz, bilgisiz adam sevgili yaparsa olacağı bu. Halbuki ne güzel. Gelecekti bana, hala diyecekti. Ben evleneyim artık diyecekti. Ben de ona münasip birisini bulacaktım. Olacaktı, bitecekti. Ama yok, illa gidecek sevgili bulacak. Flört yapacak. Sonra kız terk edecek bunu. Ondan sonra bu ağlayacak, sızlayacak. Bana geri gelecek. Hala ben evleneyim. Halbuki ne gerek var? Değil mi?
Ya hala bırak Allah aşkına, çocuk öğrensin bisiklete binmeyi. Sonra sen alacaksın bir bisiklet, hadi sür diyeceksin. E çocuk daha önce hiç sürmemiş, ne bilsin. Düşecek, kanatacak bir tarafını. Ya bırak sen kendi haline, karışma.
Tamam, karışmıyorum, tamam. Ne zaman biter bunun telefonla işi?
Vallahi tahmin etmek oldukça güç. Gece 11'den beri böyleler. Ay kapatamadılar bir türlü telefonu ezikler.
Ay tamam Zehra, sana da kızıyorduk bisiklet koleksiyonun var diye ama sen telefonu kapatmayı beceriyordun en azından kızım. Ay yok, bunda hiç iyi durmadı sevgili olayı. Hiç. Ne yapsak Zehra?
Ya yok karışma sen.
Aman karışmıyorum. Tamam. Bak bir bakayım bitti mi şu konuşma.
Ay hala abarttın ama taktın mı takıyorsun ha.
İşimiz var kızım.
Canım.
Cicim.
Balım.
Peteğim.
Sel boynumu al yazmalı.
Adı Vasfiye.
O ne be?
Yani Sadi sen şimdi sadece Selvi Boylum deseydin al yazmalım diyecektim ama ikisini birden söyleyince o film geldi aklıma.
Ya yemin ediyorum ruh ikizimsin sen benim ya. Vallahi billahi ruh ikizimsin.
Ama geciktin Sadi. Daha çok gecikeceksen yemek söyleyeyim ben.
Nereye geciktim ya? Yo ben yoldayım. Daha var hem ya.
Nasıl var? 20 dakikadır bekliyorum seni.
Neyi bekliyorsun? Niye bekliyorsun ya?
E mesaj attın ya yemek yiyelim dedin.
Dedim mi? Demedim. Demişim o zaman. Ama sete gidiyordum ben. Demek ki sana geliyormuşum. Ha. Allah Allah, aç da değildim ama. Yo yo, açmışım demek ki. Çok açmışım ya. Vallahi çok acıkmışım. Tamam ben geliyorum hemen sen. Haydi görüşürüz. Arkadaş benim yine kafam mı uyuştu ya? Türkiye güzeli bekliyor lan.
Pardon. Fotoğraf çekebilir miyiz?
Tabii ki.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Resim falan çektirecekseniz.
Resim çekilmez yapılır. Fotoğraf demek istedin herhalde.
Olur, fotoğraf da çektirebiliriz.
Aferin, güzel kızmışsın.
Teşekkür ederim. Siz kimsiniz acaba? Tanışıyor muyuz?
Tanımıyorsun, tanıyacaksın. Çok derin çatışmalarımız olacak. İyi ezberle bu sıfatı. Bazen sen alttan alacaksın, bazen ben alttan alacağım. Çoğu zaman kızacağız birbirimize, birbirimizin arkasından konuşacağız. Oo neler yaşayacağız. Ama birlikte çoğu zaman düşman çatlatacağız. Akraba gibi olacağız kız.
Anlamadım ben.
Hiçbir şey anlamak zorunda kalmayacaksın artık. Ben söyleyeceğim sana anlaman gerekenleri. Rahat ol. Birlikte koca bir ömür geçireceğiz. Sen benimle çok iyi anlaşacaksın ve bundan sonra mutlu bir hayatın olacak.
Polise haber vereyim mi hanımefendi?
Verme yavrum, niye veriyorsun? Sadi'nin halasıyım ben.
Efendim?
Ben diyorum Sadi'nin.
Hala!
Hah, ben de onu diyordum işte.
Hala senin ne işin var burada?
İşimi yapıyorum ben Sadi.
Zeynep kusura bakma, bu benim halam ama burada ne iş yaptığına dair en ufak fikrim yok.
Sadi, halam bana evlenme teklif etti sanırım.
Nasıl ya?
Ya yok yok yanlış söyledim de halalık teklif etti. Ama ben daha buna hazır değilim. Biz daha yeni tanışıyoruz.
Yok yavrum, ne evlenmesi? Sen çok daha iyilerine layıksın. Hem çok güzel kızsın. Bu kapıcı idare edemez seni. 2 günde ele güne kaptırır, bak söyleyeyim.
Hala oha ya, sen ne yapıyorsun burada?
İşimi yapıyorum Sadi.
Ya Sadi ben evliliğe hazır değilim. Yani böyle düşündüğünü de bilmiyordum. Daha çok erken.
Öyle düşünmüyorum ya, nereden çıktı?
Ya lafa bak, hizaya gel. Evlenecek kız değil mi diyorsun yani Zeynep için?
Ulan ne alakası var, ne evliliği, nereden çıktı bunlar ya? Söyle bana, kim saadetimi kıskandı da seni tetikçi olarak yolladı, anam mı Zehra mı söyle.
Yok Sadi, duydum ki Zeynep Hanım kızımın menajeri gitmiş. Madem gitmiş dedim kendi kendime, neden en iyisinden mahrum kalsın? Kalktım geldim. Tam menajerlik teklif ediyordum, sen geldin.
İyi de benim menajerim var.
Araştırdım ben onu, beş para etmez.
Zeynep kalk gidiyoruz, halam kendinde değil. Hesabı alabilir miyiz?
Yani kusura bakmayın böyle tanışmak istemezdim.
Bak kızım, iyi düşün Zeynep. Seni yıldız yaparım, yıldız.
Hala, Zeynep zaten yıldız.
Ay bir karışmasan lafı olmuyor. Galaksi yaparım o zaman ya. Allah Allah. Kızım benim elimden her iş gelir. Senin layık olduğun menajer benim. Bir dakika çocuğum. Sen demin Zeynep Hanım'la fotoğraf çektiren delikanlı değil misin?
Evet.
Ha, utanmadan bir de hesap mı getiriyorsun?
Utanmadım.
Sen o fotoğrafı çekeceksin, büyüteceksin, buranın duvarına asacaksın. Sonra da Zeynep Hanım burada yemek yiyor diye reklam yapmayacaksın mı?
Yapacak mıyım?
Yapacaksın tabii. Sen hem reklam yap hem de gel üstüne hesap iste. Oldu mu şimdi? Eğer benim de adım halaysa ben bu hesabı ödemem arkadaş.
Ben öderim.
Koy o parayı cebine Sadi. Adam hem reklamını yapsın hem üstüne para mı verelim?
Ben ödeyeyim o zaman.
Sana ödetmişler ödetecekleri kadar kızım zaten. Bundan sonra hesap hesap ödemeyeceksin. Kimse benim anlaşmalı oyuncumdan hesap mesap alamaz kardeşim.
Peki, bizden olsun o zaman. Özür dilerim.
Al bakalım çocuğum. Zeynep kızım. Ne zaman atıyoruz imzaları?
Allah ya.